Herkese merhaba. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hatice.
Ben Furkan. Bugün yine bir yolculukla <laughs> açıyoruz. Ee, bir yolculuk hikayesi. Lille'den Brüksel'e gidiyoruz arkadaşlar.
Seyahatimizin üçüncü günündeyiz. Dün biliyorsunuz bilet almıştık arkadaşlar Brüksel için. Şimdi de saat dokuz buçuk civarı ve Brüksel'e gidiyoruz. E, yaklaşık yolculuğumuz ne kadar sürecek?
Yarım saat gibi sürecek diyebiliriz. Ee, saatinden bir on on beş dakika geç kalktı ama normal zaten, hemen de belirtiyorlar. Gayet temiz trenler, trenler bu arada.
Çok güzel.
Ve e, Lille için şunu söyleyebiliriz. Gerçekten Avrupa'nın her yerine buradan bir, bir buçuk saate gidilebiliyor.
E, kesinlikle öyle. Çok tertemiz trenler, çok güzel, konforlu. Valizlerinizle rahatlıkla gelebilirsiniz. Valiz koyma alanları var. Onun dışında lavaboları, gar çok merkezi bir noktada gerçekten.
Lavaboları var.
Buradan Avrupa'nın pek çok ülkesine, pek çok şehrine gidebiliyorsunuz. Az önce de söylediğim gibi. Şimdi böyle e, yarım saat sonra Brüksel'de görüşmek üzere.
Lille'den Brüksel'e yaklaşık yarım saat içerisinde geldik. Brüksel'de Midi istasyonuna kadar gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve Brüksel Midi'den Brüksel Central'a geçmeniz için, yani şehir merkezine geçmeniz için şöyle biletlere ihtiyacınız var. Bu biletler kişi başı iki seksen euro ve e, buradan da birkaç durak sürüyor. Çok fazla sürmeyecek ve şehir merkezine gideceğiz. Otelimiz orada. Otelimize geldik arkadaşlar. Şimdi Numa'da kalıyoruz. Birazdan size oteli gösteririz de erken geldiğimiz için yukarı çıkmayacağız. Buradaki bagaj kısmına koyuyoruz.
Daha önce de burada kalmıştık. Ee, Barcelona'da, Roma'da falan hep Numa'yı tercih etmiştik. Yani sistemini bildiğimiz için bizim hoşuma, hoşumuza gidiyor bu otel. Ee, şimdi buradaki bagaj sistemlerinde e, valizlerimizi muhafaza edip dışarıda gezmeye başlayacağız. Otele giriş üçte çünkü. Birlikte Brüksel'deki otelimize bakalım hemen. iki yüz bir numaralı odadayız.
Hoş geldiniz.
Furkan Bey.
Buyurunuz. <laughs> Bir oda turu yapalım.
Şöyle bir oda turumuz olsun.
Şimdi evet, biz hiç dağılmadan arkadaşlar sizler için hemen bir oda turunu gerçekleştirelim ama ilk görüşte biz çok beğendik.
Çünkü çok merak ediliyor bizim takipçilerimiz tarafından.
Birincisi Aralık ayında biz yol, seyahat yapıyoruz. Ee, sıcaklık çok önemli. Şu an oda çok güzel, çok sıcak. Ee, daha önce kaldığımız otel de fena değildi ama bu kadar sıcak değildi. Yani burada tişörtle bile durulabilir şu an. Ee, yatak kısmı var şurada bir arkadaşlar. Televizyonu var. Bizim için su konmuş. Bir kahve standı görüyorsunuz. Yatak gayet temiz, çarşafları var. E, oda da temiz duruyor bu arada. Şurada bir ayna görüyoruz.
Tertemiz.
E, bir de pencere var.
Şöyle bir aynası var.
Ama pencere ana boş şu koridora bakıyor. Herhangi bir manzarası yok maalesef.
Evet. Ya e, normalde kaldığımız her yerde hep manzaralıydı e, Numalar.
Evet, Barcelona'da, Roma'da falan manzaralar var. Maalesef orta alana bakıyor. Burası yalnız çok büyük bir Numa, onu söyleyebiliriz. Alt kısmı ayrı geniş, burası ayrı geniş. Ve şöyle de bir güzellik yaptılar. Müsait olduğu için normalde üçte alacaklardı ama on bir on iki gibi hemen girişimizi de gerçekleştirebildik. Şu alana geldiğimizde ise arkadaşlar burada bir buzdolabı görüyoruz. Şöyle mini bir buzdolabı. İçinde eşya yok ama siz market alışverişinizi de gerçekleştirebilirsiniz.
Ben,
Aşağı alanda da bayağı güzel bir mutfak var bu arada.
ben şu alanı çok seviyorum <laughs> özellikle.
Evet. <laughs> Kahve standımız. Bu, e, çok hoşumuza gidiyor.
Kahve standı. Yani şu makine çok önemli <laughs> arkadaşlar ve çok güzel kahveler koyuyorlar. Ee, aynı zamanda böyle fincanlarını da koymuşlar. Çok güzel.
Evet.
Asmak için de gayet yeterli yeriniz var.
Burada dolap yok ama böyle bir hani şey var, askı alanı var. Bayağı da bir şey vermişler.
Ve bence oda geniş.
Çok rahat sığarız. O da geniş tabii.
Oda çok geniş.
O da büyük.
Avrupa standartlarını düşünsene.
Kesinlikle.
Ee, yani birçok otelde bu kadar geniş bir oda yok. Mesela biz Lille'den gel- geliyoruz. Lille'deki odamızda valizi açacak yer çok e, dardı.
Çok yoktu. Evet. Sanırım burası suite oda. Çünkü hemen arkanda bir tane daha kapı görüyorum. Muhtemelen kapalıdır. Diğer odayla bazen kapatıyorlar ya.
Tabii tabii.
Evet, kapalı. Burası normalde suite oda. Diyelim ki ailece geldiniz arkadaşlar. Ee, o zaman iki odayı yan yana veriyorlar size. Buradan da giriş yapabiliyorsunuz. Banyoya geldiğimizde de arkadaşlar yine sizin için havlu düşünülmüş. Ekstra bir ihtiyacınız varsa ekstra havlu da talep edersiniz. Elimde görmüş olduğunuz şey de bir saç kurutma makinesi. Odaya geldiğinizde otomatik olarak bunlar bütün numalarda bulunuyor. Ee, banyo gayet güzel, temiz. Şöyle gelebilirsin istersen. Banyo kısmı için ben de gösterebilirim.
Ben genişten alıyorum, sıkıntı yok aslında.
Tamam. <laughs> Tamam. Şöyle arkadaşlar gayet temiz yani problem yok. Aynasını burada görüyorsunuz. Bir tane de şöyle bir makyaj aynası var. Gayet güzel.
Onu da çok seviyorum çünkü her numada bu da var. Bu da düşünülmüş. Çok güzel bir şey bence. E, banyonun temizliği de çok önemli. Biz otel seçimi yaparken e, temizliğe çok önem veriyoruz arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Bütün yorumları tek tek okuyorum ve Numa bilindik bir e, otel sistemi olduğu için de e, çok güvenle, evet çok güvenle tercih ediyorum.
Neyle karşılaşacağımızı biliyoruz. Evet.
Şu ana kadar herhangi bir problemle karşılaşmadık. Ne e, Barcelona'da, ne Roma'da, ne de burada. Gerçekten muazzam. Tavsiye ederim ve diğer e, otellere göre de, çevredeki diğer otellere göre de oldukça uygun fiyatı var şu standartlara göre. Bakın arkadaşlar, hemen arkamda Numa. E, burası o kadar merkezi bir nokta ki o yüzden size şiddetle tavsiye ediyorum eğer buralara gelirseniz. Şimdi biz meşhur pasaja gideceğiz. Çikolatacılar pasajına. Oraya gideceğiz. Orası da hemen buraya doksan metre. Ee, oradan sonra da Grand Palace'a gideceğiz.
Şöyle inelim istersen.
Hemen buradan aşağı doğru gidiyorsunuz. Zaten karşınıza çıkacak.
Otelimiz hemen şurada ileride sağdaydı arkadaşlar ve geldiğimiz yerse tam olarak burası. Yani Royal Gallery Albert olarak geçiyor. Burada dükkanlar, çikolatalar.
Şimdi çikolata yemeden mutluluk geldi bana. <laughs>
Doğru. <laughs> Evet, çok güzel. Şimdi bir bakalım neler göreceğiz. Makaronlar.
Makaronlar var.
O dükkan yalnız girdiğin anda sıcak çikolata kokusu var. Şöyle dört buçuk euroymuş.
Tam hediyelik aslında yani. Tam hediyelik. Pahalı.
Şöyle devam edelim gezmeye. Çok güzel şeyler var. Waffle'lar var.
Waffle'lar var bak, on bir euroymuş şunlar. Şu sadeleri var aynı şekilde.
Bak şurada bir ayna var. Fotoğraf çekilelim.
Burada da biz hemen fotoğraf çekilelim.
Bakın buradakiler arkadaşlar yüz gramı sekiz euroymuş. Kendin al yapabiliyorsun. Poşeti dolduruyorsun. Şurada da poşetler var. Şu sol kısımda da olanlar var. Onlara da alkollü yazmışlar. Yani önceden de uyarıyorlar. İçinde herhangi bir helal olmayan madde varsa almamanızı tavsiye ediyorlar.
Aa, bak şurada fiyatı yazıyor.
Şurada yine güzel çikolatalar var.
O şey damla çikolata oluyor ya.
Damla ha, evet.
Aa, tam bu pastacı çikolataları.
Doğru. E, onlar da güzeldir.
Ay süper beyaz çikolata var. Sütlüsü, e, bitteri, her şey var. Genelde fiyatta aynı. sekiz e, kırk euro.
kırk euro.
Evet. İçeride bir kurt var. O kurt komik bir şey. Bu şey ya, kayısı kokuyor.
Ne buldunuz Hatice Hanım?
Çok güzel kokuyor.
Ne yazıyor ki üstünde bakayım? White Bellini.
Kusmiti. Peach and apricot. Evet, kayısı ve şeftali.
Ha evet. Şeftali kayısılı bir çay mı bu? Yeşil çayın şeyi.
Ay evet, yeşil çay gibi. Çok güzel.
Taze.
Meyve çayı.
Güzel. Şimdi de Maison Dondoy isimli bir yere geldik. Dandoy mu Dondoy mu? Dandoy. <laughs> Dandoy'dayız.
Dandoydu. <laughs> Ay çok güzel kokuyor burası.
Evet şöyle girelim. Evet buranın neyi meşhur?
Buranın waffle'ı çok meşhur dediler. Ee, şöyle bir <laughs> bakıyorum. Bisküvilerdir, waffle'lardır, her şey de var.
Her şey var. Evet şöyle de ben de göstereyim arkadaşlar. Burası da çok eski böyle. Hem çay kısmı var. Şurayı çok çekmiyorum. Hem de e, böyle alabiliyorsunuz değil mi? Çay yanına bir şeyler falan.
Evet evet, yanına bir şeyler alabiliyorsunuz.
Çok güzel ya.
Sanırım şunlarda bekleyenler sırası var. Ee, böyle beklersek biz de oturabiliyoruz sanırım. Yani herkes bitter sevmez belki ama bu bitteri denemelisiniz, almalısınız. Gerçekten çok güzel. Kokusu güzel, tadı güzel.
Gerçek bir çikolata yediğini hissediyorsun değil mi?
Evet, gerçek çikolata yediğini hissediyorsun. İçerisinde de bir karamel dolgusu. Bayıldım.
Afiyet olsun.
Burada artık kaç kilo alır geri döneriz bilmem. Şimdi fiyat araştırması yapıyoruz bir yandan. Ee, hangi çikolatacı daha uygun? <laughs> Burada bir yer daha bulduk böyle. Ee, kendiniz dolduruyorsunuz. E, ne kadar gram çıktıysa o kadarının parasını verebiliyorsunuz. Güzel bir yer.
Biraz da yerel insanları takip etmek lazım bence.
Ee, ve evet evet yerelleri takip etmek lazım. İnsanlar genelde nereden alışveriş yapıyor onu görmek lazım bence. O yüzden biraz gezelim.
Şu anda büyük meydandayız, yani Grand Place'tayız arkadaşlar. Burada da eskiden bir şehir merkezi varmış. İşte City Hall denen e, insanların çok eski bir ticaret merkezi aslında. Bir taraftan da bir anons şeyler var, alarmlar susmadı ama geldiğinizde bakabilirsiniz. Çok turistik bir nokta. Zaten Belçika yazdığınızda Google'a şu arkamdaki binalar çıkıyor. Biliyorsunuz Belçika kraliyetle yönetilen bir ülke. Avrupa Birliği'nin de merkezi ve böyle de güzel binalar görmek çok mümkün.
Yes. Şu karşıdaki kalabalığın niye beklediğini öğrenince çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Yani bütün bir ülke bu heykel üstünde kurulmuş gibi değil miydi ya?
Ay vallahi başka da bir şey yok yani Brüksel'de.
Her yerde. Evet evet. Şimdi gidiyoruz bakalım şimdi kıyafeti neymiş? Bugün ne giymiş? Evet, bugün de Noel Baba kıyafeti giymiş. Evet evet, her zaman giyiniyor. Onun var ya, senden benden daha fazla kıyafeti var biliyor musun?
Aa.
Ee, binlerce kıyafeti var. Her gün de değiştiriyorlar böyle. Tabii tabii, öyle birisi o.
Ha.
Böyle hemen gidiyoruz arkadaşlar. Geldiğimiz yerin ismi işe <laughs> çocuk heykeli, yani Manneken Pis olarak geçiyor.
Vardınız.
elli beş santimlik küçücük bir heykel ama buraya gelindiğinde kentin bir simgesi haline gelmiş durumda. Neden bu işlemi gerçekleştirdiğini şimdi anlatıyorum.
Çok saçma.
Zamanla ikonikleşmiş arkadaşlar. Çünkü sürekli insanlar bunu çalıyormuş. Peki neden bu yapılmış ve neden insanlar çalmışlar? Şimdi zamanında Belçika'ya saldıran bir takım düşmanlar varmış ve, e, bu çocuk da yaptığı, e, şeyle, eylemle, bizim oralarda çöldürmek <laughs> derler. Çöldürmesiyle birlikte, e, şunu sağlamış, o barutların işlemez hale gelmesine sağlamış. Dolayısıyla bir halk kahramanı olmuş. Çalındıkça da böyle halk arasında bir kahramana dönüşmüş. Burada da artık turistik bir nokta. Geldiğinizde bir görmeniz lazım. Belçika'da kelimenin tam anlamıyla <laughs> donduk. Şimdi şu arkamda gördüğünüz yer kilise. Atlasanız da atlayabilir misiniz? Evet, yani bunu size de söylemek istedik. Friteria Tabora isimli bir mekana geldik arkadaşlar. Mekanda bayağı bir sıra var ve Hatice Hanım şu an sırada bekliyor. Ben de tekrar yanına gideceğim ama size göstermek istediğim bir şey var. Şurada büyük güzel bir bina görüyorsunuz. Sanırım bu bir katedraldi. Burası Brüksel merkezde. Bu patates kızartmacısının bir özelliği var. Hemen bahsedeyim. Şimdi biliyorsunuz, e, bazı patates kızartmalarını burada yaparlarken sığır yağı isimli bir şey kullanıyorlar ve bu helal bir şey değil. Ancak burada bir helal sertifikası var. Dolayısıyla da önünde sıra hiç eksik olmuyor. Genelde de Müslümanlar hep buraya geliyorlar. Biz de o yüzden tercih ettik burayı. Ancak tek de dezavantajı maalesef çok sıra bekliyorsunuz. Biz de bir on beş yirmi dakika olmuştur bekleyeli. E, patateslerin fiyatlarından bahsedelim. Küçük boyu üç buçuk, orta boyu dört, büyüğü de dört buçuk euro boyutunda. E, burada Tabora isimli mekana belki vaktiniz varsa uğrayabilirsiniz. Buranın en meşhur dükkanlarından bir tanesi olan Brüksel Duck Store, yani ördek dükkanına geldik arkadaşlar. Böyle geldiğinizde bakabilirsiniz. Yanında da şöyle müze estamine varmış. Gel bir şöyle bakalım neler göreceğiz. Burası müzenin şey bookstore, yani satış yapma kısmı. Şuradan da girebiliyorsunuz işte. Yalnız çok tekinde bir sokağa çıkıyor gibi gelmedi. Akşam vakti riske atmayacağım. Böyle farklı farklı ördekler var. Bütün figürleri koymuşlar.
Bakalım içeride neler var.
Bakalım içeride neler var. Evet, çok güzel bir dükkan ya. Rengarenk. Bayağı da kalabalık.
Şöyle geldiğimizde fiyatları ne acaba hiç bilmiyorum ama dokunmayın lütfen demiş. Sormak lazım. Ha bakın mesela şurada yazıyor on dört doksan beş.
Ne kadar acaba fiyatlar?
Şunlar on beş euroymuş.
Hmm.
Evet, tüm YouTuber'ların geldiği Tonton Garbi'ye biz de geldik. Kendisiyle daha önce de iletişime geçmiştik. İçeride bekliyor. Birazdan sohbet edeceğiz. Bakın kendisi bir Müslüman ve çok güzel böyle helal ekmek araları hazırlıyor. Sandviçler hazırlıyor. Geldiğinizde muhakkak uğramalısınız. Hem fiyatları uygun hem de ne yazmış bakın görüyorsunuz. Sabreden derviş muradına ermiş.